Sevgili gençler, hepinize merhabalar. Felsefe tarihimizin beşinci soru bankamızın seksen üçüncü testinin çözümlerinde beraberiz. Hemen ilk sorumuza bir bakalım. Pitagorasçı okulun temel düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Pitagorasçı okula göre felsefenin amacı insan ruhunu kurtarmaktır. Onlara göre mutluluk insan ruhunda aranmalıdır. Ruhun kurtuluşu ancak bilgi yoluyla saflaşarak ulaşılacak erdemli bir yaşamla mümkündür. Şimdi temel düşüncesi aşağıdakilerden hangisidir? Felsefe alanında sorulardan çok cevaplara önem vermişlerdir. Hayır. Aklın yanında duyulara da değer vermişlerdir. Hayır. Bilginin doğruluğunu sağladığı yarara göre belirlemişlerdir. Hayır. Felsefe, felsefeyi düşünce alanı yanında yaşam biçimi olarak da kullanmışlardır. Evet. Dikkat et. Ruhu kurtarmak ifadesi geçiyorsa demek ki Pitagorasçı okul aynı zamanda yaşam biçimi olarak da bunu kullanmayı amaçlamıştır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olmuştur. Bu parçaya göre bilgilerin göreli olmasının temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Sofistlere göre bilgi görecelidir. Artık şunu hatırlayın. Bir yerde görecelilik varsa orada relativizm vardır. Aynı su bir el için sıcak, bir el için soğuk olabilir veya aynı limonata bir kişi için tatlı, diğeri için ekşi olabilir. Bu nedenle hiçbir yargıda bulunamayız. Şimdi bunun sebebi aynı limonata bir kişi için tatlı, diğeri için ekşi ise bu göreceliliğin sebebi ne ile alakalıdır? Duyumlarla alakalıdır. Yani duyuların algılamasıyla alakalıdır. İşte buradaki relativist anlayışın temeli bilginin neden oluşmasıdır? Duyumlardan oluşmasıdır. Bu da bizi Bursa cevabına götürür. Sokrates, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözüyle aşağıdakilerden hangisini kanıtlamak istemektedir? Gerçeğin bilgisine düşünceyle değil, deney ve gözlemle ulaşabileceğini. Hayır. İşe yarayan tüm bilgilerin doğru olduğunu. Hayır. Toplum içinde edinilmiş gelenek ve adetlerin hiçbir bilgi değeri olmadığını. Evet, hiçbir şey bilmiyorum diyorsa sevgili gençler, burada savunduğu şey tam olarak budur. Bilgiye ancak sezgiyle ulaşabileceğini, bu entüisyonist bir görüş, yani sezgicilik. Gerçeğe ancak daha iyi konuşarak ulaşılabileceğini, hayır. Bak, işe yarayan tüm bilgilerin doğru olduğunu savunma ise bizim için pragmatist bir ifade olarak tanımlanır. Bu da bizi Ceyhan cevabına götürecektir.
Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki düşünce uygun bir örnektir? Konfüçyüs erdem erdem içindedir sözüyle bir erdemin diğer erdemlerle birbirini tamamlayan bir yapıda olması gerektiğini ifade etmektedir. Şimdi hangisi bu düşünceye uygun bir örnektir? Bak diyor ki bir erdemin diğer erdemlerle birbirini tamamlayan bir yapıda olması gerektiğini ifade eder. Kurnaz esnafın müşterilerine karşı güler yüzlü davranması. Hayır. Evde canı sıkılan adamın eşine ev işlerine yardım etmesi. Bak burada adam bunu içinden geldiği için yapmıyor. Evde canı sıkıldığı için yapıyor. Dolayısıyla bir erdem diğerinin içine yerleşmemiş. Mahalle sakinlerinin mahalle çeşmesini tamir etmesi. Hayır. Akrabalığı seven bir gencin, bak akrabalığı seven bir genç, bir erdem bu vesileyle bayram ziyaretine katılırsa başka bir erdem diğer bir erdemin içine girer. Bu da bizi Denizli cevabına götürür. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi sofistlerin görüşleriyle çelişir? Protagoras insan her şeyin ölçüsüdür diyerek doğruluğun kişiden kişiye değiştiğini ileri sürmüştür. Ona göre rüzgar üşüyen biri için soğuk, üşümeyen biri için değildir. Bak ne? Duyumlar. Aynı şekilde bir diğer sofist Gorgias ise hiçbir şey yoktur. Olsaydı da bilemezdik. Bilseydi de başkalarına anlatamazdık sözüyle varlığı ve bilgisini reddetmiştir. Yani nihilist bir tavır, hiççi bir tavır ifade etmiştir. Şimdi hangisi sofistlerin görüşüyle çelişir? Genel geçer kesin bilgiye sadece duyumlar ile ulaşılabilir. Yani bir kere buna ulaşamazsın. Çünkü zaten genel geçer kesin bilgi diye bir şey buradaki anlayışa göre olamaz. Sofistler yapı itibariyle septisik, septistik bir anlayış kullandıkları için genel geçer bilginin oluşmayacağını ifade ederler. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşabiliriz? Kaneades'e göre doğruyu ayırt edebilecek bir ölçü ya da alet yoktur. Çünkü bu ölçü ya da algılarda ya da akılda aranacaktır. Duyu algılarının hepsi ve akıl ile elde edilenler görecelidir. Bu nedenle felsefenin amacı bütün olasılıkları hesaba katmak olmalıdır. Şimdi hangilerine ulaşılabilir? Düşüncenin doğruluğu bilinemez. Evet. Mutlak doğru akıl ve duyularla elde edilir. Hayır, mutlak doğrudan bahsetmiyor. Dış dünyanın bilgisi elde edilemez. Evet. Olaylar tüm yönleriyle değerlendirilmelidir. Evet. bir, iki ve dört numaralı öncüllere ne yapabiliriz? bir, üç ve dört özür dilerim. Bilgi öncüllere ulaşabiliriz. Bu da bizi Edirne cevabına götürür.
Son stoacılık olarak adlandırılan bu yaklaşımın temsilcilerinin görüşlerine dayanarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Seneca, Epiktetos ve Marco Antonius Roma Stoası'nın başlıca temsilcileridir. Uzun zaman imparatorun yanında çalışan Seneca, Roma'nın yüksek tabakalarındaki yozlaşmaya üzülmüş ve felsefesini buna yansıtmıştır. Azat edilen bir köle olan Epiktetos Stoa ahlakının sert tutumunu benimsemiştir. Antonius ise imparatordur ve insanın her gün kendini hesaba çekmesini önermiştir. Şimdi hangisine ulaşılamaz? Buna bakalım. Roma Stoası insanın kendini bağımsız bir kişi olarak yetiştirmesini istemiştir. Temsilciler kendi yaşam biçimleriyle düşüncesini uzlaştırabilmişlerdir. Yaşam şartları çok farklı olsa da kişiler aynı düşünce etrafında toplanabilirler. Hayır, aynı düşünce etrafında toplanmamışlar. Her biri farklı bir düşünce ve o görüşü savunan bir anlayış ortaya koymuş. Dolayısıyla Ceyhan yanlıştır. Epikür'ün bilgelik anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? İnsanı mutlu kılan sade ve makul alışkanlıklarıdır. Peşinden koşacağımız ve sakınacağımız şeyleri ölçebilen akıldır. Öyleyse temel erdem bilgeliktir. Çünkü bilgili insan kendi doğasının ihtiyaç duyduğu en azı belirleyebilecek, bu ihtiyaçları karşılayabilir. İhtiyaçları karşılanan kişinin ruh hali dengelidir. Şimdi Epikür bilgelik anlayışı hangisidir? En azla yetinmek bilgeliğin temelidir. Bak diyor ki insanı mutlu kılan sade ve makul alışkanlıklarıdır. Yani sen en az ile yetinmeyi bilirsen mutlu bir birey olursun diyor. O zaman epikürcülükte en azla yetinmek bilgeliğin temelidir dememizde hiçbir mahsur yoktur. Burada savunulan düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Sofistlere göre sadece duyu algılarının oluşmuş sınırları vardır. Bunlar insandan insana değişir. Dolayısıyla algıya dayanan değişmez bilgiler olamaz. Bak, sofistlerin ortaya koyduğu durum şu aslında. Mutlak bilginin mutlak bilginin varlığını reddedenlerdir bunlar. Mutlak bilginin varlığını reddedenler. Mutlak bilginin varlığını reddedenler ne derler? Doğru bilgiye ulaşmak mümkün değildir. Çünkü mutlak bilgi diye bir şey yoktur. Bu da bizi Bursa cevabına götürür. Bu parçaya göre sofistlerin bilginin doğruluk değerine ilişkin yargıları aşağıdakilerden hangisidir? Sofistlere göre insan bilgisi duyu algılarından oluşur. Bu duyumlar insanlara ve onların öznel durumlarına göre değişir. Bu yüzden genel geçer ve değişmez bilgilere ulaşamayız. Şimdi hangisidir diyor. Bilginin doğruluğundan kuşku duymak gerekir.
Bilgilerimiz duyum ve algılardan ibarettir. İnsan aklı ile sağlam ve değişmez bilgi oluşur, ulaşabilir. Bilgilerimizin doğruluğundan kuşku duymak gerekir. Bilgilerin en güvenilir kaynağı sezgidir. Bak, bilgilerimizin doğruluğundan kuşku duymak gerekir. Yani septik bir tavır. Çünkü duyumlar nedir? Aldatıcıdır, yanıltıcıdır. Mutlak bilgiye ulaşmamız da mümkün değildir. Bu parçada görüşleri verilen filozof aşağıdakilerden hangisidir? Evren sürekli akan bir süreçtir. Bak, burada oluştan bahsediyor. Oluş, değişim, sürekli bir değişimin olması. Dolayısıyla bir değişim vurgusu varsa, oluştan bahsediyorsa buradaki filozof kimdir? Heraklitos'tur. Bu da bizi Denizli cevabına götürür. Parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Piron bu böyledir diye bir ifadeyi kesinlikle reddeder ve yerine bana öyle geliyor ki ifadesinin kullanılmasını önerir. Ona göre nesneler ve bilgilerimizde kesinlik yoktur ve olaylar aldatıcıdır. Bu nedenle yargılarımıza da doğru ya da yanlış hükmü verilemez. Bak, neden? Çünkü relativist bir tavır. Yani bilgi nedir? Görecelidir. Ayrıca Piron ve Timon septik filozoflardır. Yani şüphecidirler. Dolayısıyla onlara göre bilgiler göreceli olduğu için nasıl yaklaşmak gerekir? Şüpheyle yaklaşmak gerekir. Bu da bizi Bursa cevabına götürecektir. Evet sevgili gençler, felsefe tarihinin beşinci testini, soru bankamızın seksen üçüncü testinin çözümünü tamamladık. Durmuyoruz, yolumuza devam ediyoruz. Felsefe tarihimizin altıncı testinin çözümlerine hemen geçelim.